I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DL kasma serimizin yeni bölümünü çekiyoruz.
Şimdi videodan önce ben iki tane Phoenix Scarf aldım. Biliyorsunuzdur zaten itemi şu. 32 TL'den aldım. Bakalım şunu cevap verelim bir. Selam. Şimdi arkadaşlar bakın 32 TL'den aldık. Bakalım kar edebilecek miyiz? 33 adam alıyor şu an. Ama satsam mı satmasam mı kararsızım. Sell diyelim şöyle. Bakın 32'den 2 tane aldım. Çok hızlı bir şekilde. 34 fest diyelim. Bakalım ne diyecekler. Evet. Alo.
Alo.
Sataka neredesin sen?
World'deyim.
Şey desene, bu 33 desen de. O yanındaki Erba var ya, yavşak kendi satmak için o kadar uğraştı ki. Yavşak sattırmadım. Millet 45'e satıyordu. Tamam mı? Bu 25 falan dedim. Sonra gittim 32'ye aldım.
Hı.
Bütün World'ü 5 dakikada droplattım şu an var ya. Millet 45'e satıyordu. Şuna bak. 38'e kadar düşmüşler. 33'e falan.
<laughs>
Çocuk 34 koydu lan. Trade kapadı. Sen ne oğlum? Sen ne?
Lan gelsin bir trolleyelim. 33 alıcıları.
Sen deme oğlum. Bu de.
Yanlışlıkla yazdım ya. 2 gündür doğru düzgün uyuyamıyorum.
Bu çocuk trollüyor ya.
Çocuk diyor bak onlar pire diyor. Ya başka bir şey demeye çalışıyor herhalde.
34 alıcısı var lan. Sen 33 diyene 34 diyor adam.
Adama diyoruz. Okey diyoruz.
Bu yo pişir herhalde.
Adam alıyor 33.50'ye. Hadi oğlum. 150 VL profit. Şöyle diyelim de adam şey yapmasın ya.
33 satıyor adam. Ne diyor? Alalım mı? Ha?
Oğlum adam 33 çevirdi ya. Satsam mı acaba 33'ü?
Alo.
Alo. Alo.
Adam 33 satıyor, alalım mı?
Oğlum bu adam da 33 veriyor bana. 33'e verdim ben birini. Uğraşmadım ya. 33.50 koydu sonra 50'yi aldı adam. Emin değilim, korkuyorum dedi. Neyse sıkıntı yok. Bunda bir iyi bir fiyata satarsak güzel olur. 32'den yukarı satsak kar. Bir deli karım var şu an. Bu 33 okey diyor adam.
Adam kaça diyor, sat kaça alırsın diyor. Ne diyeyim?
30 alırım yaz.
Ya düzgün bir price söyleyin de 32.50 değil mi adam?
Hayır lan oğlum 31'i alırım yaz. Bir daha vermem 32 ya, düşüyor.
So low diyor. Çok düşük diyor. Adam satacak da
31 20 falan. 31 20 falan da oğlum şu an bayağı kârdayız zaten. DL kasma serisinde. İnsanlar da görsün nasıl profit yaptığımızı. Böyle oynak itemleri alın arkadaşlar. Bayağı bir oynak bu item. 30 DL'ydi. 45'e kadar çıktı. 40'a alınıyordu. 42'ye alınıyordu. Şu an tekrardan bir düşüşte. 32'ye topladık iki tane.
33'e sattık birini. Bir dele kar gördüğünüz gibi. Yani 5 dakika uğraşmadık bile. Sen yine bu 33 demeye devam et.
33 sen 35 TL'si.
Ama diğer tarafta da o çocuğun yanında deme.
Sen zaten o taraftasın. Adam 33'e satacaktı da biraz indirim dedim. 31'e çok düşük dedi.
Sen sol tarafta söylesene. Sol tarafa geç şurada.
32'ye falan adam satacak yani 32'ye falan.
Dur. Azallah. Satıyorsa alalım. Arkadaşlar şu an board imzalayamıyorum. Videodayım.
31.50'ye falan okey der o.
Arkadaşlar kusura bakmasın. Sen bu 33 desene oğlum sol tarafta orada.
Oğlum adam geliyor bu 33'e satıyor adam. Yani başını alıyoruz ondan sonra.
33'e kimse satmıyor şu an 33'e.
Oğlum o adam satıyor.
Ya oğlum bir tane satıyor.
Benim şey yaptığımı anladı da geldi.
Sen şurada tamam sen burada demeye devam et sol tarafta. Bir tane satıyor adam. Sanki bütün world peşinde geziyor oğlum ya. Ne şey yaptın?
Adam satmasını bilmiyor gerizekalı çünkü. Adam bir yerde müşterinin elinden alırsa görür.
Almaz oğlum ya. Bu 33 spamla sen. Bunu da satalım, tertemiz bir dele karımız var şu an.
Adam bu 20 TL diyor. <laughs> 15, 10 dedi.
Ya boş ver onları ya. 5 TL diyor adam. Sıfırı. Beleşe istiyor adam. Bedava benim şeyimi alamazlar. Hadi bakalım şunu satalım da bir. Kâra geçelim. Bizimkiler bu 33 spamlasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar spamlaması da satardım. Sırf videoda hemencik satalım diye yaptım. Yalnız satıcı da artmaya başladı ya.
Adam bu 34 diyor yani. Güzel.
Satıcı artmaya başladı ya.
Çocuk ne diyor şuna bak. Trade on Furkan on, he seller diyor.
Kim diyor?
Dode GTT bizi trollüyor.
<laughs> Redix. Evet.
Furkan Ton. <laughs> Ay oğlum annene küfür ediyor. Veya bir şeyine küfür ediyor, anlamadım. <laughs> Furkan Ton diyor adam sana.
Adam 33'e satıyor.
31 yaz. Satıyor, salalım 31'e.
33 diyorum, anasını satayım. Millet satıyor diyorum ya. Salak salak iş yaptırıyorum burada da yani.
Yok oğlum onlar sonradan geldi ya. Biz zamanında sattık şimdi. Bir tane kaldı bende. 4 doldu, bütün satıcıyla doldu.
Millet de boş trade attırıyorum bana.
31 yaz. 31 yaz abi.
E senin satacağın adamlar düşürdü. Ben DC yedim bu arada.
Ben de DC yedim. Oğlum DC yedim. Kayıt programı da gitti, dur. Buy. Buy diyoruz arkadaşlar.
31.50 diyor. 31.25 yap. <laughs>
Şu billboard'u da kapatalım.
Adam çıktı ya. Oğlum adam 31'e satıyordu. Adam gitti.
Oğlum bu adam da satıyor. Ne bağırıyorsun ya?
İki adamdan alacaktın oğlum. Salaklık ediyorsun.
Oğlum o kadar DL yok ki şu an üstünde.
Nasıl yok?
Furkan salak mısın oğlum? 2 tane Phoenix Scarf aldım. Şu an 2 tane duruyor hala bende.
80 TL falan var diyordun.
Oğlum 80 DL 2, 3 tane alınıyor mu? Düşün şimdi. Güzel matematik, sevdim. Neyse yeter bu kadar ya. Diğer seride devam ederiz. Profiti gördü insanlar. Şu an 2 TL kârdayım bak. 33'e sattım, 31'e geri aldım. Şimdi şuradan link alacakmış adam. Sell diyelim. Bir de your perma. Bir de your perma diye de soralım arkadaşlar. Aybok'ta 35 diyelim de adam fiyat düşürmesin. Adamı trolleyelim mi? Arkadaşımız link alacak. Yeah. Abicim kapının üstünde yazıyor ya. Bana niye soruyorsun ki bak?
Neyse arkadaşlar, bunu boş verelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamı için like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet, hoşçakalın.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow.